Yani PlayStation Kafede Marvel Spider-Man 2'yi bitirdim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. PlayStation Kafede Marvel Spider-Man 2'yi bitirdim. Sırf bu videoyu çekmek için. Neyse ben abi oyunun hiç mekanik yönlerine falan girmeyeceğim. Direkt hikayesel olarak bahsetmek istiyorum. Çünkü Spider-Man oyunlarını küçüklüğümden beri oynuyorum arkadaşlar. Neyse videonun bu dakikasından sonra spoiler var. Sonra bana demeyin abi ben spoiler yedim ya. Şimdi oyunun olumsuz yönlerinden bahsetmek istiyorum. Birincisi, şimdi ben buraya arkaya bir text oluşturdum, tamam mı kardeş? Bu tekste ben bahsedeceğim şeyleri kısa kısa başlıklar altında aldım. Hikayede arkadaşlar Miles ve Peter'ın birbirinden çok kopuk olması. Oyun başlıyor, iyi güzel, Miles ve Peter'la falan başlıyor oyun, tamam mı? Çok güzel ilerliyor, İnanılmaz bir Sandman vs'si var, çok güzel bir vs falan. İnanılmaz bir açılış yapıyor oyun. Yani gerçekten inanılmaz kardeş, tamam mı? Sonra abi oyunun ilerleyen safhalarında Miles'la Peter'ın ilişkisi şöyle oluyor.
Çekme ananı bacını.
Miles neredesin dayı? Ya valla Peter işte şurada birkaç tane gevzek dövüyorum falan fistan. Tamam kardeş gel bana yardım et. Geliyor. Veya ne bileyim Peter bir yere ulaşamayacak. Zamanda bir yere ulaşamayacak. Miles şurada banka soygunu varmış kardeş git bak.
Okey tamam dayı.
Gidiyor bakıyor falan filan. Ben Miles'la Peter'ın arasında daha bir duygusal bağ bekledim. Yani duygusal bağdan ötürü şöyle bir şey olabilirdi. Hani mesela Miles'ın Peter'a falan böyle bir çok bilmişlik taslaması veya Miles'ın biraz ergenliğe girmesi, ne bileyim. Ya daha duygusal abi, sen anladın işte, anlatamıyorum, kendimi ifade edemiyorum. Sus, konuşma. Oyunun sonlarına doğru gerçekten Miles'la Peter'ın ilişkisi çok iyi işlendi. Mükemmel işlendi abi. Ben oraları çok beğendim. Hikayenin sonlarına doğru Miles'ın işte Peter'ı simbiyottan kurtarışı, o simbiyottan kurtarırken konuşması, sürekli Peter'a işte demesi sen daha iyi bir örümcek adamsın. Gerçek Spider-Man'in o olduğunu hissettiriyor Miles. Ama Miles hiç hikayede yok abi.
Ayıp değil mi lan?
Bu oyunda Miles'ın kısımlarından ben çok sıkıldım. Miles sevdiğim bir karakter. Across Spider-Verse, Into the Spider-Verse hepsini izledim. Oğlum ne güzel İngilizce konuştum lan. Hani bu oyun direkt Peter'ın üstüne kurulmuş bir oyun gibi. Ha zaten öyle, hikaye Harry'nin ve Peter'ın üstünden ilerliyor. Venom'un işte girişi falan filan. Ama kardeş Miles da bunun bir yerinde olmalıydı ya yani ne bileyim. Belki Miles'a da simbiyot bulaşabilirdi.
Ağla lan anafır. Ağla lan.
Şimdi ikinci en büyük disappointment, en büyük Ege Fitness gibi konuştum. Ege Fitness, back in business, actually always in business dostlarım, no excuses. Bro. Hikayede abi bak Venom şimdi Spider-Man'e çok büyük bir düşmanlık besliyor değil mi? Spider-Man'i sevmiyor. Spider-Man'i ona koyayım. Anladın mı kanka? Ama Venom hiçbir zaman bu oyunda Spider-Man'e karşı bir nefret kusmadı. Hep mesela Venom oluştu. İşte Harry'e geçti, Venom oldu falan filan. Venom mesela Spider-Man'i öldürmek ister. Nefret eder. Ama bu oyunda Venom sürekli ağzında bir terane. Sen bizim arkadaşımızsın. Bize gel katıl. Sen bizim arkadaşımızsın. Hani tam bir kötü adam. Bana tam kötü adam vibe'ını veremedi. Ha bu şimdi alta belki yorumlar yazacaksınız bu video tabii keşfete düşerse. Abi işte Harry onun arkadaşıydı. O ona geçti. Şimdi bakın arkadaşlar oyunda Dr. Connors'la konuştukları bir yer var Peter'ın. Dr. Connors diyor ki şu anda simbiyot tamamen kontrolü ele geçirdi diyor. Tamam mı? Artık Harry yok. Harry'i kurtarmak istiyorsan ikisini bir öldüreceksin ya da konakçıyı öldüreceksin diyor mesela orada. Burada Harry'lik bir durum yok arkadaşlar. Venom bile hala kendini Örümcek Adam'ın arkadaşı sanıyor. Ki Örümcek Adam'ın nefret etmesi gerektiği yerde yani.
Abisi sen Venom'sun. Spider-Man'den nefret etmek zorundasın. Bilmiyorum, belki alışılmışın dışına çıkmaya çalıştılar.
Yes, anladın mı?
Ya Venom daha ağır, daha badass, daha böyle tough guy. Anladın mı? Daha sıkıntılı bir herif bekledim. Hani Peter'ı alınca böyle yemek isteyen, tamam mı, böyle ne bileyim işte yerden yere vurup öldürmek isteyen bir Venom görmek istemiştim. Ama sürekli abi Venom şehri ele geçiriyor. Diyor ki beraber dünyayı ele geçirebiliriz Peter, gel yanımda al. İşte ne bileyim May halanın mezarına gideceğim. Gel kardeş yanımda ol. Ne bileyim yok gel Peter işleyeceğim. Pisuvara beraber benimkini tut falan. Gel Peter benle tut diyor. Anladın mı abi? Neyse. Oralara geçiyorum. Abi çıldırıyorum bak şimdi. Bu maddede çıldırıyorum. Kafayı sıyıracağım. Abi bak ben Spider-Man oyunu oynuyorum. Bana Mary Jane sahnesi koymayın kardeşim. Ben bak bir yerlerde uçuyorum, kaçıyorum, adam dövüyorum, ağ atıyorum. İşte kollar çıkıyor 4 tane pat küt pat küt. İşte ne bileyim Miles Morales geliyor, elektrikli yumruklar falan, elektrikli tekmeler, bir şeyler yapıyorum. Çat sonra Mary Jane'e geçiyorum abi, elinde şok tabancası. Lan Peter'ın tamam mı 15 tane komboyla dövdüğü adamı tek elektrik darbesiyle öldürüyorsun. Ya abi oyunun saçmalığı burada. Şimdi mekaniklerine girmeyeceğim dedim de. Abi Mary Jane kısımları olmasa da olurmuş. Bir sahnesi hariç. Bir sahnesi hariç. Bir oyun. Yani orası çok zevkliydi. Peter'ın işte simbiyot giriyor arkadaşlar. Peter kontrolü tamamen kaybediyor. Peter simbiyot kostümü içinde uyuyakalıyor sanırım. Öyle bir şey oluyor. Yatakta uyuyakalıyor. Sonra simbiyot kontrolü ele geçiriyor o gece. Ve bunlar tünelde Mary Jane diyor ki Peter'a işte Peter orada mısın falan diyor. Peter'ın birden yüzü gözüküyor. Tamam mı? Ondan sonra simbiyot kaplıyor Peter'ın yüzünü. Sonrasında orada şey yapıyor. MJ. Orada işte MJ'yi yakalamaya falan çalışıyor. Orada zaten MJ'ye beklediğim ayarı veriyor abi. İki oyundur bir iş aşkı almış başını gitmiş bu MJ'de. Herkesin evine sızıyor anasını. Haneye tecavüz yapıyor. Kekolar gibi her yere giriyor, fotoğrafları çekiyor. Neymiş oğlum bu iş aşkı? Gel kardeşim Hürriyet gazetesinde çalış. Ya bak ilk oyunda bunun üstüne çok fazla eleştiri aldı zaten Mary Jane. Anladın mı? Hani şey dediler. Kardeş Mary Jane sahneleri sıkıcı. Daha da Mary Jane sahnesi eklemişler anasını satayım ya, ben anlamıyorum, neyse. Son olumsuz maddeye geçecek olursak abi. Kraven, Kraven, Kraven. Abi tamam sen Kraven'sın, okeysin. Oğlum yani Kraven çok güçlüydü kanka. Çizgi romanlarda görüyordum Spider-Man'in. Yani ekstra açıp böyle Kraven'ın hikayesini okudum ama orijin hikayesini biliyorum. Hani aslanla maslanla zınk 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 oluyor. Ama kardeş bak tamam sen Hunter'sın da bunun da almış başını bir hunt aşkı anasını diyeyim. Tamam mı? İlk başta kime gidiyor işte, herkesi öldürüyor. Yok beni Venom öldürsün, yok beni öldür, yok Peter içinden çıksın. Tamam oraları geçiyorum abi. Ama kardeş neredeyse simbiyotlu Peter'ı yeniyordu oğlum kanka. Simbiyotlu kostümü yeniyordu lan. Böyle bir şey yok yani, bak çok güçlüydü arkadaşlar. Simbiyotsuz Peter'a tek attı zaten. Normalde birebir VS'leri çok ünlü olan ikili. Geldi dayı zınk bir bıçak soktu, öldü.
İyi olan benim aşırı hype olduğum bir yer var arkadaşlar. Şöyle açıklayabilirim size aşırı hype olduğum yeri. Symbiote Suit'teyken kendini kaybetmesi. Ben daha fazla istedim çünkü çok sevdim abi. O Peter'ın böyle deli deli yapmasını etrafa. Mükemmeldi. O MJ'ye saldırdığı sahne zaten fav abi. MJ'yi vursun atsın abi bir kenara ya. Zaten MJ bu oyunda 65 yaşında gibiydi yani suratı çok garip olmuş oğlum bu filmde. Şeyde oyunda film diyorum bak. Film gibi oyundu zaten. Şundan bahsedeceğim. İkinci olarak iyi olan kısımlarından. Final Fight'a giriş olayları mükemmeldi abi. Abi Anti-Venom'un ortaya çıkışı çok güzeldi. Martin ile beraber Miles'ın Martin Li ve Miles beraber Peter'ın zihnine giriyor. Zaten orada bir Miles'la Martin Li de yakınlaşıyor. Oralar da güzeldi. Oralar da çok iyi işlenmiş. Bilmiyorum. Bana güzel geldi yani. Ondan sonrasında abi Peter işte Miles'ın yanındayken görüyorlar. Martin Li bütün Mr. Negatif ya. Bütün negatifliğini, enerjisini Peter'ın zihnine aktarıyor. O anda bir anti-Venom doğuyor falan. Venom'un parçası falan zaten. Abi benim orgazm oluyorum dediğim yer neresiydi biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Venom'un kanatları çıkıyor anasını satayım. Ben de onu anlamadım da yani havada Miles'la Peter'ın Venom'u tak tuk tak tuk bir o yumruk atıyor bir o tekme atıyor. Bir o yumruk atıyor bir o tekme atıyor. Oralar çok iyiydi abi. Gerçekten Final Fight mükemmeldi. Ben yani genel olarak oyun iyiydi. Mükemmel. Biraz Türkiye'de pahalı. O yüzden gidip PlayStation Cafe'de bitirmeye kalkarsanız arkadaşlar oyunun fiyatından daha pahalıya getirirsiniz. <laughs> Oynama saatini. Çünkü saati 35-40 lira falan Adana'da yani arkadaşlar. Anladınız mı? Oyunu 11 saatte bitirdim. Ne kadar para verdiğimi siz düşünün. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Haftaya mı ne? 2 haftaya veya bilmiyorum. 2 video sonra max 2 video sonra çok güzel bir video geliyor arkadaşlar. Hepinizi bu kanala abone olmaya davet ediyorum. Neyse kardeş çok konuştum. Hadi görüşürüz. Bay bay.